Selamlar arkadaşlar. Sizlere yine güncel bir içerik hazırladım. Bu içeriğimde iki bin yirmi bir yılında en çok getirisi olan hisse senetleri ile ilgili güncel veriler paylaşacağım. Bu şirketlere iki bin yirmi bir Ocak ayında yatırım yapsaydınız ve şu ana dek hissenizi satmasaydınız bu güzel kazançların sahibi olabilirdiniz. Detaylara geçmeden önce içeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. İçeriği sonuna kadar takip ettiğinizde uzun vadeli yatırımın kısa vadeli yatırımdan çok daha karlı olduğunu bir kez daha anlayacaksınız. Diğer yatırım araçlarıyla kıyaslandığında inanılmaz kazançlar elde edilmesine olanak sağlayan bu hisselerin temel analiz değerlerine odaklanacağım. Bakalım gerçekten bu şirketler temel analiz değerlerine göre bu getirileri sağlamayı hak ediyor mu? Bu şirketlerin sermayeleri küçük olduğu için de bu yüksek getirileri sağlayabileceğini unutmayınız. Yatırım yaparken inişleri çıkışları sert olan bu şirketleri iyi analiz etmelisiniz. En çok getirisi olan hisse senetleri arasında hikayesi olan şirketler olduğuna da inanıyorum. F K ve piyasa defter değeri yüksek olmasına rağmen hikayesi olan şirketlerin bu kazançları fazlasıyla hak ettiklerini düşünüyorum. Şirketlerin bu tür yüksek getirileri hak edip hak etmedikleri ise gelecek bilançolarında net olarak belli olacaktır. Özellikle bizim gibi gelişmekte olan ülkelerin borsasında uzun vadeli bir düşünce yapısına sahip olmak her zaman kazandırır. Günlük alsat peşinde koşarsanız birazdan sayacak olduğum getirilerin ancak yüzde onuna sahip olursunuz. Yani bu şirketler Ocak ayından bu yana uzun vadeli değil günlük alsatçı mantığıyla yaklaşsaydınız bu getirileri sağlayabilmeniz imkansızdı. Burada paylaşmış olduğum en çok getirisi olan hisse senetleri bir tavsiye niteliğinde sizlere paylaşılmadığını unutmayınız. Çünkü bu denli bir yükseliş yaşayan şirketlerin tekrar aynı oranda düşüşte yaşayabileceği ihtimali bulunmaktadır. Bu nedenle şirketlerin temel analiz değerlerine odaklanmanız çok daha mantıklı olacaktır. İşte yıl içerisinde yüksek kazanç sağlayan şirketler. bir. İdealist Danışmanlık. iki bin yirmi bir yılında en çok getirisi olan hisse senetleri arasında başı çeken İdealist Danışmanlık hissesi yıl içerisinde yüzde dört yüz otuz altılık müthiş bir getiri sağlamaya başarmıştır. Ocak ayında sadece on üç T L olan hisse şu anda yetmiş iki T L'den işlem görmekte. Güncel F K değeri üç yüz on iki, F D FAVÖK değeri beş yüz doksan iki ve piyasa defter değeri oranı kırk beş gibi çok yüksek bir seviyeye çıkan hissenin son bir haftada yüzde on ikilik bir düşüş yaşadığını görülmekte. iki bin yirmi son çeyreğinde şirket herhangi bir net kar elde etmediğini açıkladı. Satış gelirinde de değişim olmayan şirketin döviz fazla pozisyonu yüz yetmiş bir bin T L ve net nakdi on bir milyon T L'dir.
iki. Say Yenilenebilir Enerji. Güncel yabancı yatırımcı oranı yüzde beş olan şirket, yıl içerisinde uzun vadeli düşünen yatırımcısına yüzde iki yüz otuz sekizlik bir kazanç bırakmıştır. Şirket son çeyrekte on beş milyon T L net kar açıkladı ve satış gelirini yüzde iki yüz on dört oranda büyütmeye başardı. Döviz fazla pozisyonu on altı milyon T L olan şirketin net borcu geçen yıla göre yüzde yüz yirmi oranında artarak yirmi nokta yedi milyon T L seviyesine yükselmiştir. Öz sermaye karlılığı yüzde yüz iki, yıllık net kar marjı yüzde on beş olan hissenin F K değeri yirmi bir, F D FAVÖK oranı ise on altıdır. Şirketin piyasa defter değeri oranı sektörünün en yükseğidir. üç. Fade Gıda. Yılın başında altı nokta yirmi dört kuruştan işlem gören Fade hissesi şu anda on sekiz nokta otuz bir kuruşa kadar yükselmiştir. Yıl içerisindeki getirisi yüzde yüz doksan beş olan şirket son çeyrekte on bir milyon T L net kar açıkladı. Satış geliri geçen yıla göre yüzde on altı oranında düşüş göstermiştir. Döviz fazla pozisyonu altı nokta doksan bir milyon T L olan şirketin net borcu geçen yıla göre yüzde seksen beş oranında azalarak beş nokta sekiz milyon T L'ye gerilemiştir. Borsaya arzı bir sene dahi olmayan şirketin yabancı oranı yüzde beş bandına yükseldi. Şirketin öz sermaye karlılığı yüzde on altı, yıllık net kar marjı yüzde elli birdir. Güncel F K oranı kırk bir ve F D FAVÖK oranı ise yetmiş ikidir. dört. İşbir Holding. En çok getirisi olan hisse senetleri arasında yer alan İşbir Holding hissesi iki bin yirmi bir yılında şu ana dek yüzde yüz seksen dörtlük bir getiri sağlamıştır. Bir tek hisse fiyatı yedi bin yedi yüz yetmiş dokuz olan İşbir hissesi Ocak ayında iki bin dokuz yüz otuz beş T L'den işlem görmeye başladı. Düzenli bir şekilde temettü dağıtma alışkanlığına sahip olan şirket son beş yılda sadece iki bin yirmi yılında temettü dağıtımına gitmemiştir. Net borcu üç yüz yetmiş iki milyon T L olan İşbir Holding hissesinin piyasa defter değeri on beş gibi çok yüksek bir seviyeye çıkmıştır. Hissenin yıl içerisinde dolar bazlı yüzde yüz kırk altılık bir getiriye sahip olduğunu son olarak söyleyelim. beş. Merit Turizm. Yıl içerisinde yüzde yüz seksen birlik bir getiriye sahip olan Merit Turizm hissesi en çok getirisi olan hisse senetleri arasında yer alan tek turizm şirketi olarak ön plana çıkmaktadır. Şirket son sene zarar açıkladığı için F K değeri hesaplanamamaktadır. Piyasa defter değeri on ikiye yükselen şirketin yabancı yatırımcısı bulunmamaktadır. Şirketin borsada işlem gördüğünden bu yana herhangi bir temettü dağıtımı ve bedelli veya bedelsiz sermaye artırım kararı almadığını da belirtmek istiyorum. Hissenin son elli iki haftalık süreçte on sekiz T L'lere kadar düştüğünü de hatırlatalım. Bu nedenle yıl içerisinde en çok getirisi olan hisse senetleri arasından seçim yaparken temkinli olmanızda yarar olduğunu düşünüyorum.
altı. Kontrolmatik Teknoloji Enerji ve Mühendislik. Son bir senede yüzde yüz seksen birlik bir getiri sağlayan Kontrolmatik hissesi dolar bazında yüzde yüz kırk üçlük bir getiri sağlamıştır. Şirket son açıklamış olduğu bilançoda yüzde üç yüz elli artışla on yedi milyon T L net kar açıkladı. Şirket bu dönemde satış gelirini ise geçen yıla göre yüzde iki yüz on sekiz oranda büyüterek yüz üç milyon T L'ye çıkarmıştır. Döviz fazla pozisyonu elli altı milyon T L olan şirketin net borcu on dokuz milyon T L'dir. Kontrolmatik hissesinin öz sermaye karlılığı yüzde yirmi beş, yıllık net kar marjı ise yüzde on üçtür. Hissenin son dönemdeki hızlı yükselişinden dolayı F K değerinin altmış yedi, F D FAVÖK oranının altmış dört ve piyasa defter değerinin ise on altıya çıktığını belirtelim. yedi. Inveo Yatırım. En çok getirisi olan hisse senetleri arasında yer alan Inveo şirketi yılbaşından bu yana hissesini elinde bulunan yatırımcısına yüzde yüz yetmiş dokuzluk mükemmel bir getiri sağlamıştır. Yabancı yatırımcı oranı yok denecek kadar az olan Inveo hissesinin yüzde seksen beşine Erhan Topaç sahiptir. Son çeyrekte şirket yüzde on yedi artışla dört yüz otuz altı milyon T L net kar elde ettiğini açıklamıştır. Şirketin satış geliri de yüzde sekiz yüz otuz büyüme gösterdi. Şirketin kasasındaki yüz iki milyon T L göz önüne alındığında herhangi bir net borcunun bulunmadığını söyleyebilirim. Son dönemdeki yükselişine rağmen şirketin F K değerinin yedi ve piyasa defter değerinin üç olduğunu belirtelim. sekiz. Bilici Yatırım Sanayi ve Ticaret A Ş. iki bin yirmi bir yılında yüzde yüz yetmiş altılık bir getiri sağlayan Bilici Yatırım hissesi dolar bazında ise yüzde yüz otuz dokuzluk bir getiri sağlamıştır. Ara ara temettü dağıtma alışkanlığına sahip olan şirket son çeyrekte yüzde elli bir artışla on üç milyon T L net kar açıkladı. Şirket geçen yıla oranla satış gelirini de yüzde kırk üç oranında büyütmeye başardı. Döviz fazla pozisyonu altmış dokuz milyon T L olan şirketin net nakdi altmış beş milyon T L'dir. Yabancı yatırımcı oranı yüzde ona yakın seyreden hissenin güncel F K değeri otuz dokuz, F D FAVÖK oranı yirmi bir ve piyasa defter değeri ise altı gibi yüksek seviyelerdedir. Son olarak şirketin öz sermaye karlılığının yüzde on altı ve yıllık net kar marjının da yüzde yirmi bir olduğunu belirtelim. dokuz. Batı Çim. En çok getirisi olan hisse senetleri arasında yer alan Batı Çimento şirketi yüzde yüz altmış dörtlük bir getiri sağlamıştır. Dolar bazlı ise yüzde yüz yirmi dokuzluk bir getiri olmuştur. Şirket son üç senedir temettü dağıtmamaktadır. Şirket son çeyrekte yetmiş milyon T L zarar açıkladı. Satış geliri ise yüzde kırk iki büyüme gösterdi. Döviz açık pozisyonu bir nokta yirmi dört milyar T L olan şirketin net borcu geçen yıla göre yüzde yirmi dört oranında artış göstermiştir. Batı Çim şirketinin öz sermaye karlılığı eksi yüzde yetmiş bir ve yıllık net kar marjı eksi yüzde yirmi üçtür.
Zarar edildiğinden dolayı F K oranı hesaplanamamaktadır. F D FAVÖK oranı yirmi sekiz olan hissenin piyasa defter değeri ise sekiz gibi çok yüksek seviyeye çıkmıştır. Böylelikle en çok getirisi olan hisse senetleri ile ilgili dokuz şirketin güncel bilançolarına ve temel analiz değerlerine yer verdim. Portföyünüzde bu şirketlerden bulunuyorsa yorumlarda yazınız. İçeriğimi beğenmeyi unutmayınız. Söylediklerim kesinlikle ve kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür bir danışmanlık hizmeti almak istiyorsanız S P K'nın onay vermiş olduğu kurumlardan destek talep edebilirsiniz.